Merhabalar herkese. Bugün Kurbağa Prens boyayacağız. Çok sevildi, çok soruldu. Kullandığım ürünleri de tek tek yazacağım yine videonun altına. Kurbağamız var. Boyamaya başlıyorum. Bazı efektler vermek istiyorum. Bazı dokular vereceğim. Krem tekstür pastı kullanacağım. Gold rengini kullanacağım. Su bazlı boyalar bunlar. Merhaba Prens. Şöyle bir dokusu var. Eski bir fırçayla uygulayabilirsiniz bunu ya da böyle küçük pomponlar var. Pomponlarla uygulayabilirsiniz. Şu şekilde alıyorum. Göz kararı. Dediğim gibi istediğim yerlere şöyle, bakın görebiliyor musunuz? Şu şekilde şöyle.
Olacak şekilde doku veriyorum.
Fırçayla da yapabilirim bu arada. İsteğe bağlı. Bir de fırçayla deneyeyim. Fırçamı aldım. Şu şekilde şöyle göstereyim. Şöyle. Biraz kalın olması gerekiyor bu dokunun. Dokuyu kuruttuktan sonra çünkü üzerinden bir kat boya geçeceğiz. O boya kuruduktan sonra da eskitmelerimizi yapacağız. Dokularımızı verdik. Şimdi kurutma işlemine geçiyoruz. Kurutma işlemim bitti. Şimdi Lich'in Multisurf Titanium Metallic yeşil rengine boyuyorum.
Rengi çok güzel, görebiliyor musunuz?
Evet, kurbağamı boyadım, kuruttum. Şimdi siz diyeceksiniz ki altın yaldızlar nerede? Onların da üzerinden boyayla geçtim. Amacım zaten doku vermekti. Vermiş olduğum bu dokuların üzerinden parmak yaldızla geçeceğim. Parmakla uygulanan bir boya. Bunu geçen videomda da bahsetmiştim. Şu şekilde aldım parmağımın ucuna ve şöyle şöyle gelişi güzel yine uyguluyorum.
İsmi parmak yaldızı olduğu için ben de o şekilde telaffuz ediyorum.
Tabii bu kadar parlak parlak kalmayacak. Üzerine eskitmeler yapacağız waxlarla. Bakın bu şekilde parmak yaldızla dokularımı verdim. Şimdi ağız kısmını ve göz kısmını siyah boyayla biraz belirginleştirmek istiyorum. Parmak yaldızımı uyguladım. Ağzını ve göz kısımlarını siyah boyayla belirginleştirdim. Şimdi göz kapaklarını, ağzının kenarlarını istediğim kadar yine parmak yaldızı uygulayacağım. Dokularımızı altın yaldızı uyguladık. Şimdi sıra eskitmeye geldi. Rich'in Chalked Wax eskitme boyasıyla uygulayacağım. Şöyle bir eskitme fırçam var. Bu fırçayla beraber şöyle çok az alıyorum. Hatta fazlalığını bırakmam lazım. Bırakıyorum ki fırçamda çok az kalacak şekilde. Şöyle üzerinden süpürüyorum.
Şöyle Fazlalığını bıraktım. Üzerinden süpürdüm.
Yaldızların üzerine biraz da Rich'in has efektini uygulayacağım. Fırçamla çok azaldım. Fazlalığını bıraktım ve üzerine şöyle çok bastırmadan uyguluyorum. Böyle üzerinden süpürür gibi. En son üzerine Titanium Metallic Bronze rengini uygulayacağım. Çok az, şu kadar alıyorum.
Yine böyle süpürür gibi üzerinden, dokularımın üzerinden çok az geçiyorum.
Kurbağa Prensimizin son hali budur. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.